Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mithat Eren, gördüğünüz gibi yanında Hiranur var arkadaşlar. Dur ona bir savaşçı önereyim. Amber arkadaşlar, bu arada şunu söylemeyi unuttum. Amber'ı yani kuzenime Hiranur'a ben çıkardım arkadaşlar. Yani mega kutudan 6 yazdı ve Amber çıktı. Yani bu birinci, üçüncü şansımdı. Birinci şansım savaş kutusundan Spike çıkardık. İkinci iki tane gizemli yani Byron ve Sprout'tan yani büyük kutudan iki tane karakter çıkardık arkadaşlar. Bu kadar şanslı olduğumu hiç düşünmemiştim. Arkadaşlar yani Hiranur'la <clears throat> şuradaki savaş topu, ödül avı, elmas kapmaca, hesaplaşma oynayacağız. Yani 4 tane şey oynayacağız, harita oynayacağız. Şimdi ilk önce elmas kapmaca başlayalım.
Sign here with your
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı hiç unutmayın. Şimdi onlar da seviniyorlardır. Amber ve şey var. Oy, üf, üf. Ya Hiranur, sen niye burada duruyorsun? Şu an ekstra ben vuruyorum. Nereye vurduğumu da bilmiyorum ha.
That was a big mistake.
Gel bakalım. Of. Hiranur. Hiranur. Tamam, kaç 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 kaç. Abi. Hızlı Hiranur hadi.
Satisfaction guaranteed.
Gel buraya sen Rosa. Rosa gel buraya. Abi Rosa gel. Senin yüzünden yanlış bir yere kullandım. Öl. Geber. Ay. Hadi artık sıkıştırın. Hadi. Hadi Amber.
Hayır. Elmas kapmaca en sevmediğim harita. Hadi ya öldürsenize. Hayır. Ya abi o şey yüzünden. Abi bot alıyor hepsini. Ya. Aa, öldürdük. Öldürdük, 11 tane daha ne kadar var? Ya biraz daha 3 saniye ver. Neyse.
The reptiles are growing restless.
Bu etkinlik başarısız oldu. Şimdi savaş topuna geçeceğiz arkadaşlar.
Time to seal the deal.
Arkadaşlar bir de yorumlarda şunu yazın.
Seal the deal.
Hiranur güzel oynuyor mu oynamıyor mu? Bunu yazın. Bu arada arkadaşlar Dünya Süper Lig çektim. İzlemeyenler varsa izlesinler. Yani o ne yaptınız ya? Arkadaşlar içeriden ses geliyor, çok ama çok özür dilerim. Gel sen buraya. Tamam ben de. Sen git.
Shall return.
Hadi atabilir misin? Of, çok güzel attı ya.
The reptiles are growing restless.
Oy. Hiranur adam adam gibi adamsın. Hayır. Şans. Abi şans bu sefer benden yana yana değil bir de.
Try some snake oil extract.
Keşke Hiranur yanımda olsa ya. Duyabilse beni.
Run as fast as you can. Have a free taste.
Oy.
Too.
Hadi hızlı hızlı hızlı. Hızlı abi hızlı. İki kişi burada, daha ne istiyorsun? He tamam, çok güzel. Savaş topu etkinliği başarılı oldu. Şimdi ödül avına geçeceğiz arkadaşlar.
With your life. Potential satisfaction guaranteed.
Hemen Hiranur. Hızlı abi, 3 kişi, 4 kişi, 5 kişi. Hadi 6 olsun. İşte bu kadar. Şimdi ödül avında ne oluyor?
Sign here with your life.
Hey, bir sürü kişi öldürmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar içeriden ses geliyorsa çok ama çok özür dilerim. Abi Crow falan gelmiş. Ama böyle olmaz ki abi. Hızlı. Dur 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 dur. Hiranur dur. Abi.
I will find you.
Crow var ama ya.
Sign here with your life. Run, run, as fast as you can.
Alın bakalım. Can dolduruyorum size. Ya hadi senize.
This cannot be.
Ya biraz iyi oynayın ya.
The reptiles are growing.
Şu iyi oynasa. Şu Jackie.
That was a big mistake. Try my gift.
Ya bu kadar güzel bir oyuncu görmedim.
I will find you.
Abi çok iyi oynuyor bu Crow.
Try some snake oil extract.
Bakar mısın? Çok iyi oynuyor. Hayır!
Big mistake.
Değmedi. Ya bu kadar şanssız. Abi öldürdüm de o da beni öldürdü.
Sign here with your life.
Mavi yıldız bende. Birisi bu arada bizi izliyor. Öl, geber. İşte hızlı vur Hiranur, biraz daha vur.
Try some snake oil extract.
Çok güzel, çok güzel gidiyoruz. Ama 17 31 ya. Oh my god. Öldürdüm de 2300. Of abi ödül avı. Ödül avıyı ben oynayamıyorum. Neyse. Bu etkinlik de başarısız oldu arkadaşlar.
Time to seal the deal.
Son ama son şu çift hesaplaşmaya gireceğiz. Hadi bakalım Hiranur.
Fire over here.
Son.
Sign here with your life.
Tamam, oradaki iki kutu senin Hiranur. Şunu şöyle hızlı alalım. Hızlı alalım. Tamam, aldım. Arkadaşlar içeriden ses geliyorsa çok ama çok özür dilerim. Abi internet. Zaten bu oyunda sadece internet sıkıntı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, hızlı. Çok güzel. Çok güzel. Hadi hızlı, hızlı.
You will pay for
Geber lan. Geber.
this cannot be.
Uf, bunu da geberttik. Şunu ben almak istiyorum. Bul alacak. Bul alacak. Git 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 bul. Git. Ailemiz seni istemiyor. O beni saldı ha gerçekten. Herhalde 8 yük olduğum için. Hiranur. Hiranur, sana can dolduruyorum.
That was a big mistake.
Of. Aynen, sen git ona da. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şimdi zaten kim alırsa biz de onu alırız.
Fast as you can.
Şimdi hadi ya, hadi şunu da kazanalım. Gel bakalım buraya Nita. Abi ayısını yapacak. Oy! Çok güzel öldürdüm. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Here. With your
Yani bu videoyu yani like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu serilerin devam etmesini istiyorsanız like tuşuna basın. Bu arada Hiranur'un gelmesini istiyorsanız abone olun, yorum yazın ve like atın. Görüşürüz. Sağlıklı kalın, hayatta kalın.